Hayatında bakın bir sahneye gidelim. Bize Abdullah bin Abbas anlatıyor. Dedi ki gece Resulullah'ın hanesinde bir bahaneyle kaldım. Onun gecesini gözlemleyeyim diye. Gece yarısı kalktı. <clears throat> Yatağında başını göğe dikti. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Allah'ı yad edenler, Allah'ı ananlar, Allah'ı zikredenler, ayaktayken, otururken, وَعَلَى جُنُوبِهِمْ ve yanlarına yatmışken, sonra başı göğe doğru وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ ve göklerin ve yerin yaratılışını tefekkür edenler. Rabbena ma halakta hâzâ batila. Ya Rabbi sen bunları boş yere yaratmış değilsin. Bu bir hak manaya, hak bir sürece hizmet ediyor. Aynı ayetin içerisinde Allah'ı anan kişi de gökleri ve yerin yaratılışını tefekkür eden kişi de aynı kişidir. Dolayısıyla bizim ibadetimizin dini boyutuyla ilmi boyutu, yani bilim dediğimiz bugün, bunlar iç içe. Bakın aynı ayette bunu görüyoruz. Onu gece yarısı kalkıp da Cenab-ı Hakk'ı anmayı ve başını göğe dikip göklerin ve yerin yaratılışına dair tefekkür yapmayı ona öğreten kim? Allah Azze ve Celle. Ta Hazreti İbrahim'den وَكَذَٰلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Biz İbrahim'e göklerin ve yerin melekutunu gösterdik. Göğe baktı, aya baktı, yıldızlara baktı. Niçin? وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ. Mukinin, yakin bilgi sahibi olsun diye. Dolayısıyla iman süreci kulun Cenab-ı Hakk'ın yarattıkları üzerinden Allah Azze ve Celle'yi, kudretini tanıdığı ve aynı zamanda bunları yaşadığı bir süreç. Kesinlikle sadece bir din, belli ritüeller, belli şeyler kutsanıyor. Sebepsiz. Yani din orası. Yani batıl dinlerde böyledir. Bu kutsanır, bu şöyledir, bu böyledir. Niçin? Bir karşılığı olamaz, yoktur da öyle kabul edilir. Ama biz öyle demiyoruz. Biz diyoruz ki Allah Azze ve Celle bir şeye bir ehemmiyet atfetmişse, yıldızların konumlarına yemin ediyorsa, burada bir şey var. Cenab-ı Hak dedi ki vel fecr ve leyalin aşr ve şef'i vel vetr hel fî zâlike kasemun lezî hicr. Fecre yemin etti, on geceye yemin etti. Sonra dedi ki böyle yemin hiç hel fî zâlike kasemun lezî hicr. Akletme, yani bilgi sahipleri açısından böyle bir yemin sen gördün mü? Bakın bunlar hepsi zaman durakları. Bunların ehemmiyetini Allah Azze ve Celle önümüze serdi. Niçin? لِتَعْلَمُوا, ilim yapasınız diye.